Evet, iyi akşamlar diliyorum. <clears throat> Biraz sesim kötü, rahatsızım. Onun için kusura bakmayın, biraz kısa konuşmaya çalışacağım. Ee, yani şehitlerimiz var gene. Hem ülkemizin adına hem aileleri adına başsağlığı diliyorum. Bütün dünyada bu çatışmaların bir an evvel ortadan kalkmasını bütün arzumuz, isteğimiz bu. Ee, futbol her zaman iyileştirme gücü var. Ee, özellikle ülkemizde ne yaşadıysak ama futbol hep oynandı. Ee, terör oldu, oynandı, sağlık oldu, oynandı, hastalık oldu, oynandı, deprem oldu, oynandı. Çünkü bu oyunun iyileştirme gücü var. Ee, biz de futbol ailesinin paydaşları olarak teknik adamlar, antrenörler, futbolcular, yöneticiler, sizler, medya, taraftarlarımız dilimizi, üslubumuzu düzgün kullanırsak kalbimizi, yüreğimizi de dönüştürürüz diye düşünüyorum. Hocam bu oyun güzel bir oyun. Bunu kaybetmeden buna sahip çıkalım. Ee, özellikle bu hafta üçüncü maç. yetmiş iki saat dolmadan buraya geldik. Antalyaspor Salı günü oynadı. Biz Perşembe günü oynadık. Normalde aslında hani bilim olarak yetmiş iki saatte üçüncü maçı oynuyoruz. Oynamamız lazım ama hem deplasmana geldik. Bu bir bahane değil, bir bilgilendirme. Ee, ve özellikle <clears throat> Afrika Kupası'nda üç oyuncumuzun olması bizim takımımızın net oyuncuları. Yani özellikle hücumda problem çözen oyuncuları. Onuachu, Pepe ve Trezeguet. Onun dışında <clears throat> Orsi sezon başından beri sakattı. Larsen dün, Denswil, Abdülkadir Ömür, Umut Bozok, dün akşam da Baka, Bakasetas. Şimdi bu, bu eksikler, bu bir bahane olarak söylemiyorum. Trabzonspor formasında her oyuncu çıktığı zaman takım kazanmak ister. Ama bir takım gerçekler de vardır. Bazen oyunun gerçekleri vardır. Bazen pragmatik düşünmek zorundasındır. Ve onun dışındakiler de kulübemde bulunanlar veya oyuna attıklarım süre olarak bugün Hüseyin Türkmen bu sene ilk defa yedinci ay son on beş dakikada pozisyon aldı. Fernandes kulübede hiçbir otuz dakikamız yok. Diğer oyuncularım genç, az süre almış oyuncular. Hocam bunun içinden doğru bir pragmatik düşünerek günü kazanmaya odaklanıyoruz. Bugün itibariyle baktığında ligin iyi takımı Antalyaspor'la oynadık. Özellikle Nuri Hoca. Bu ligimizde şampiyonluk yaşamış Sergen Hoca. E, topa sahip olmayı, geriden oyun kurmayı, genişlik vermeye çalışan ve sayısı olarak üstün gelen bir takım. Zor bir maç olacaktı. Oyunun başında golü bulduk. Onun dışında pragmatik olarak e, baskı yapmak istedik ama baskıyı kırabilecek bir takım kırdığında da bizi eksik yakalayabiliyordu. Yapamadığımızda kompakt bir şekilde kalmamız gerekiyordu. Kaldığımız zamanlar oldu. Rakip sahaya geçtiğimiz zaman <clears throat> çabuk, topu çabuk kaybetmemek gerekiyordu. Biz bugün biraz onu çok çabuk kaybettik. Final pası atamadık.
Topu çevirmemiz gerekiyordu. yedi sekiz pas yapamadık. E, çabuk kayıplar yaptık. Sonrasında da ikinci yarıda rakibin de biraz daha baskılı. Yani mesela bugün e, rakibin iki direkten döneni var, çizgiden çıkanı var. Bizim de seksen yedide Enis oyuna e, pası atabilseydi e, eline belki de kazanarak dönecektik. Bu oyun böyle bir şey. Onun için bugün itibariyle baktığında zor bir müsabakadan çıktık. Ee, zor bir haftadan haftalardan çıkıyoruz. Bu ay biraz böyle bir hafta. Onun için <clears throat> sakatlarımızın bir an evvel dönmesini arzu ediyoruz. Ee, bugün dediğim gibi Trabzonspor bir puana sevinmez ama yapılan mücadele oyuncular açısından, e, niyetleri açısından son derece iyi. Bu beni mutlu ediyor. İlk defa sahaya çıkan, lige çıkan oyuncular vardı bugün. Umarım Abdülkadir Ömür'ün, Umut Bozok iki buçuk aydır ben buradayım, iki aydır ortalama antrenmanda yok. Umarım iyileşir döner, aramıza gelir. Ee, sakatlıktan dolayı çıkar. Denswil aynı şekilde. Onların dönmesiyle biraz daha zengin bir kadromuz olacak. Ee, per, Perşembe günü kupamız var. Oynayacağımız. Ee, Trabzonspor'un Türkiye Kupası çok var ama bir kupa varsa bunu her zaman taliplisidir. Bunu en iyi şekilde dinlenerek, rotasyon yapamıyorum. Oyuncu değiştiremiyorum fazla. Dinlenerek en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Çalışacağız. Onun için bugünkü mücadele, evet rakip kazanabilirdi. Biz de kazanabilirdik. Buradan bugün iyi mücadelenin karşılığında çıkıyoruz. Oyun kalitesini bazen ben de beğenmiyorum, sevmiyorum. Ama gerçekçi de olmak gerekir e, duruma göre, pragmatik olarak. Onun için e, bugün bir puanla ayrıldık. Şimdi iyi dinleneceğiz. Perşembe gününe hazırlanacağız. O diğer hedefimize en iyi şekilde koşmaya çalışacağız. Geldiğimiz günden itibaren <clears throat> on bir on iki maç yirmi beş puan almışız. Bir tane mağlubiyetimiz var doksanıncı dakikada. Kendi evimizde kaybettik. Ligin üçüncüsüyüz. Avrupa kupalarına gidebilmek önemli bir hedef. Ligin ilk biri ile ikisi zaten ayrıldı. Arada çok büyük hem oyuncu hem ekonomik farklar var. Ama biz bunlarla yarışmak zorundayız. Avrupa kupalarına gitmek de önemli bir hedef. Kulübün kasasına ciddi para girmesi demektir. Avrupa'da oynamak prestijdir. En azından bunu da kovalayacağız. Onun için <clears throat> Antalyaspor'a başarılar diliyorum. Ekibe de başarılar diliyorum. E, oyuncularımın niyetlerini ve mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum.
Devam. Hocam, Nurgül Günaydın, Futbol Arena. Hocam, e, Onuachu'nun da milli takıma gitmesiyle e, bayağı bir zaten sıkıntıdaydınız kadro anlamında. E, daha önceki maçlarda da anlattığınız rotasyonla alakalı e, çok haklı ifadeleriniz var. E, transfer planlamanız değişti mi hocam? Yani e, mutlaka e, farklı iki bölgeye belki daha çok transfer düşünüyordu Trabzonspor ama Onuachu'dan sonra e, şu anda elde baktığımız zaman bir Enis Destan görünüyor ama e, bu anlamda forvet bölgesinde bir transfer düşünüyor musunuz?
Biliyorsunuz Afrika Kupası bu ay sonu itibariyle Şubat'ın başı değil mi? Yani yanlış hatırlamıyorsam bitecek. Ee, biz e, bu aylık ve kısa vadede düşünemeyiz. Genel düşünmemiz lazım. Zaten bunu başkanımızla da konuştuğumuz zaman niye bir plan yapacaksak bunu kamuoyuna bilgilendireceğiz. Bu süreçte önemli olan Trabzonspor'un menfaatidir. Şimdi Onuachu gitti diye hemen paraları verip de bulup da hemen yerine santrfor almak değil. Enis Destan da bugün bence iyi bir performans sergiledi. Bardi de e, uzun zamandır oynamasına karşı bir performans sergiledi. Poyraz benim bir buçuk sene evvel buradayken A takım kadrosunu aldığım ve kampa götürdüğüm bir oyuncudur. Gençlere de bu anlamda doğru zamanda doğru şekilde yıpranmadan onlara da fırsat vermeye çalışıyorum. E, kulübün menfaatleri doğrultusunda politikada bir değişiklik yok. Yabancı kontenjanımız dolu. Kota dolu yani. Hep bana soruyorlar. Bugün e, bir kere boşalması lazım. Boşalmanın nasıl olacağını bilmek lazım. Yani sonra şunlarla karşılaşacaksınız. Mukavisi vardı, parayı da verdiniz, yolladınız, kulüpleri de borçlandırdınız filan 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 bir sürü şeyler söylenecek. Kulübün menfaatleri doğrultusunda hareket edeceğiz. Şu an mevcut ulaşılabilir hedef bizim için üçüncülük ve Türkiye Kupası. Bunu mevcutla da veya katabiliyorsak, hani kısa sürede değil, Trabzonspor'a üç sene dört sene hizmet edecek oyuncu varsa bunu en iyi şekilde değerlendirmek isteyeceğiz.
Başka soru var mı? Teşekkürler.
Kolay gelsin.